Merhaba arkadaşlar. Bugün demiştim ki Messi ve Ronaldo'yu penaltı karşılaştırması yapacağım demiştim. Bir de öncekinde kuzenimle maç yapmıştım PES'te. Onu da izlemeyi unutmayın. Ama bir karar aldım. Kuzenimle bir daha maç yapacağım. Penaltı Messi Ronaldo penaltı yarışmasını ise pazar günü yapmayı düşünüyorum. Ve benim takımım böyle. Bir de kuzenimin takımına bakalım. Kuzenimin takımında böyle 4 1 1 4 dizilişini kullanıyor. Arkadaşlar, kalecisinin 95 olduğuna bakmayın. Acayip güzel şutlar kurtarıyor. Arada sırada görüntüm donabilir. Özür diliyorum. Ve başladı maç. Mbappe ile gidiyorum. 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 Şöyle bir şey. Ya Hernandez ya. Pas verecek adama. Şimdi bir daha pas verecek. Bir daha pas. Evet, Declan Rice aldı topu. Mbappe. Mbappe aldı. Mbappe ile Mbappe, ayaksız mısın ya? Arkadaşlar, bu maç yüksek ihtimalle uzatmalara gidecek. Declan Rice güzel aldı. Aga be, o pas geçmedi. Evet. Kuzenim topu taça çıkardı. Ben kendimi hiç riske atmayı düşünmüyorum. Direkt kalecime verip dikmeyi düşünüyorum. Hayır, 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 hayır. Heh, tamam. Ve korner. Arkadaşlar, tekrar söyleyeyim. Ben cumartesiye kadar video atamayacağım. Pazar atabileceğim. Bir de pazartesi Benim yasağım olduğu için tablet telefon oynamaya yasağım olduğu için hafta içleri oynayamıyorum. Hafta sonu video çekeceğim size. Ve hafta sonunda yüksek ihtimalle bir günde 2 tane video çekerim. Yani hafta sonu 4 tane video izlemiş olursunuz toplam. Arkadaşlar sizin için bu kadar emek veriyorum. Sizin için maçlar çekiyorum. Uykusuz bile kaldım yani. Böyle hiç şaka yapmıyorum yani. Uykusuz kaldım önceki videoyu çekmek için. Tabi sabah olduğuna bakmayın. Sabah ama yani uykuluydum. Hiç uyumadım. Tabi şimdi Ramazan da var. Sahura uyandığım için. Evet, Mbappe. Griezmann. Neymar. Arkadaşlar Ramazan bitti ama Ramazanınız mübarek olsun. Bir de Kurban Bayramınız mübarek olsun. Tatilde nereye gitmek istiyorsunuz veya nereye gideceksiniz yorumlara yazabilirsiniz. Neymar. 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 Griezmann olmadı. Costacurta ama Costacurta diyorum, karıştım. Evet, aldım. Sakin. Messi. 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 Messi ve gol! Messi ile mükemmel bir gol. Hiç çalım atmadan. Sadece hareket ettirerek Messi hep kaydı. Bir de orada top yerden sekti, böyle dengesizdi. Bir daha izleyelim gol pozisyonu. Kuzenim evet geçmek istedim. O yüzden geçtik. Birazcık onu dalga geçeyim diyecektim de. Yok. Ben oyuncu değiştirmek istemiyorum. Direkt devam başlayacağım. Evet, kuzenim başlayacak. Ve başladı.
Arkadaşlar, siz beni şey diye düşünmeyin. Sadece video çekiyor, PES videosu çekiyor diye düşünmeyin. Benim bir sürü short da atıyorum, video da atıyorum. Bazenleri işte short ve video yapıyorum. Öyle sadece böyle videolar yapmıyorum. Biraz arkadaşımla dalga geçeyim. Hop. Hop. Dalga geçeyim biraz. Ver. Buna da ver. Şöyle yapayım. Hayır, dalga geçeceğim dedim. Kendi kaleme attım yanlışlıkla. Of. Bir daha. Neyse, yine dalga geçeceğim. Yine bir farklı öndeyim. Bir daha dalga geçeceğim. Hayır ya, ters de gel. Ne yapıyorsun ya? İyi ki bir dalga geçelim dedik yani. Messi. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Daha bitmedi maç. Messi, at onu artık. Messi. Messi. Ayaksız mısın? Hadi topu kontrol edemedin ilk başta. Dedim tamam, sonra kontrol ettin yani. Bari kaleyi tuttursaydın. Neyse, moral bozmak yok. Devam ediyoruz. Arkadaşlar, videoyu like atıp abone olmayın. Veya istediğiniz içerikler varsa söyle, yorumlara yazın. Ben de eğer olabilecek şeyler veya yapabileceğimlerim varsa arasından seçip yaparım yorumlardan. Ama gidip böyle PES'te 10 maç yap, PES'te onları yap, şunları yap, böyle para al falan. Öyle şeyler demeyin. Öyle şeyleri yapamam. Kolay şeyler daha. Böyle PES'te kuzenine maç yap, PES kadronu göster, şununla şunu, şununla şunu karşılaştır, şununla şunu penaltı yaptır.
Mesela Ter Stegen'le Casillas penaltı yarışması yap. Mesela olabilir. Evet. Bu maç uzatmaları kaldı. 10 dakikadan gol atamayız hiç. Kaymayı denedim, olmadı. Ne oldu? Hiçbir şey yok. Ne oldu? Evet, 2-2 bu maç uzatmaları kalacak. Kullan be hadi ya. Denedi ama olmadı. Az farklı. Arkadaşlar bu arada kuzenimdeki Guardiola, yani Manchester United'ın teknik direktörü olan Pep Guardiola. Yani başka bir Guardiola değil. Manchester United'ın teknik direktörü bildiğiniz Pep Guardiola. Evet, Griezmann denedim olmadı. Kayacağım. Evet, yok bir şey, tamam. Bence deyince o yüzden kale çok yoğunluk vereceğim. Kimi seçti acaba? Guardiola'yı seçmiş. Kesin şut çekecek o zaman. Az öncekinden Guardiola. Evet ve Ter Stegen. Serbest vuruşların uzmanı. 6 verdi. 90 artı 6 verdi ya. Şaka gibi. Ya ben bu PES'teki hakemlerin çoğunu sevmiyorum. 90 yani penaltı olan pozisyona penaltı vermiyor. Faul olan pozisyona faul vermiyor. Böyle 90 artı artı veriyor. Bu ne ya? 90 artı artı çok yani. Şey deneyeceğim, olacak mı? Of! Mükemmel vurdu. O gol olsaydı mükemmel olurdu. Ben dedim ki bu kesin gol olmaz dedim. Yani olmaz dedim. Kaleyi bulmaz dedim. Çıkar dedim. Ama kaleyi buldum. Ve denedim, olmadı. Hocam bitir, hocam bitir. Uzatmalara kaldım.
Evet, artık oyuncu değiştirmem lazım. Oyuncularımın çoğu yorulmuştur. Ben genellikle defansları değiştirmeyi düşünmüyorum. Şimdi sol kanata Pedri. Pedri gelsene. Pedri'cim gelir misin? Hı. Santrafor'a Ronaldo. Sağ kanata sağ açığa, sağ kanat değil. Şunun olmazsın değil mi sen? Bellingham alalım. Evet, son değişik hakkımı da kullandım. Artık başka değişim hakkım var mı? Bir bakayım. Evet, yokmuş. Evet, başlayalım. Zaten süre de bitmiş. Of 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 Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Adam aşırtma kafa atıyor. Buna boşuna Goat dememişler ya. Yine top alayım da arkadaşımla dalga geçeceğim. Of, sakat. Ya bu oyuncular da sakatlanmıyor bir ya. Ben olsam mesela Salah yerinde olsam kesin sakatlanmıştım. Neyse, en azından tutmuş deneyecektir herhalde. Top bana gelir. Birazcık dalga geçelim böyle kendi kaleme. İnşallah Ter Stegen yine hata yapmaz da 3-3 olmaz. Of. Aa. Çıkmadı ki. Çıktı mı? Böyle daha mı? Yok ya. Biraz uzaklaştırmış. Arkadaşlar ben bu arada PES'i tabletimden oynuyorum. Siz telefonunuzdan mı oynuyorsunuz? Yorumlara yazın. Telefonunuzdan mı, tabletinizden mi, bilgisayarınızdan mı? PlayStation'ınızdan mı? Palmer aldım. Şöyle deneyeceğim. Aa! Aferin be Ter Stegen. Hernandez o nasıl pas ya? Neyse, sıkıntı yok. Full hücuma çıkacağım.
Evet, korner yüksek ihtimalle ben çıkardım. Evet. Ter Stegen ver. Düzgün ver. Ter Stegen. Gol oldum. Gol oldum. Neyse, sıkıntı yok, en azından 3-3 herhalde. Evet, 3-3. Bu maç kesin penaltılara kalacak. Arkadaşlar, lütfen videolarıma, shortlarıma like atıp abone olun. Benim 10-11, abartmayayım da 10 tane neredeyse shortum var. Hepsinden sadece 5 like'ım var. Lütfen like atın, abone olun. Mesela ünlü bir YouTuber söyleyeyim. Deli mi ne?
Bilir miyim?
Birazdan sonra gel. Sen olur mu?
Ama video çıkıyor.
Az kaldı Zeynep. Deneyeceğim olacak mı ve offside. Evet.
Bir kullanmadığım bir tane defter var mı?
Zeynep'ciğim.
Ha. Hangisi?
Allah Allah, herhalde internete gittim.
Hiç defter
Allah Allah, ne oldu ki acaba? En son ben ne diyordum acaba?
Ne oldu acaba? Kesin internete gitti. Hayır ya, ne güzel uzatmalar kalacaktı. İnternete gitti ya. Neyse arkadaşlar, bu maçta 3-3 beraber gittim. Sizi çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Benden istediğiniz PES ile ilgili bir içerik varsa lütfen yorumlara yazın. Hadi görüşürüz.